Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videodayız. Bugün arkadaşlar P E S iki bin yirmi üç oynayacağız. Yeni sürüm geldi. Evet. Açılsın bir. Evet, Konami uygulamamız. Bu arada e, çekiliş yapabilirim. Hesap çekilişi. Neymar Junior'lı hesap çekilişi yapabilirim arkadaşlar size. Eğer yüz abone, ay, eğer bu videoya on bin like gelirse hesap çekilişi yapıyorum. Neymar Junior'lı ve Lionel Messi'li. Evet. on bin like gelsin bu videoya. Evet, kabul ediyorum. Şuraları kesmek zorundayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Arkadaşlar şimdi kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sakın unutmayın. Unutursanız bize destek vermiş olursunuz. Ve hiç video kaçırmazsınız. Bak, hiçbir şey yapmıyor. Sadece video kaçırmıyorsunuz abone olursanız ve bildirimleri açsanız arkadaşlar. Ee, Avrupa. Avrupa'da değil mi? Süper Lig. Allah Allah. Aga oyun. Aa, Türkiye Ligi. Arkadaşlar. Oğlum ne olmuş Beşiktaş'ın sembolüne? Ne yapmışlar? Abo arkadaşlar ya. P E S iki bin yirmi üç çok kötü olmuş be. Arkadaşlar. P E S iki bin yirmi üç kötü olmuş. Açıkçası söyleyeyim. Evet. Aga. Değişik olmuş. Yani yine aynı P E S iki bin yirmi üç. Bakalım Beşiktaş'ın logosuna. Aga. Ee, Beşiktaş'ın logosu çok kötü olmuş. P E S iki bin yirmi üçte. Vallahi çok kötü yapmışlar P E S iki bin yirmi üçü. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz çok kötü yaptıkları için. Bravo. Evet.
Evet, bir ikonumuz gelsin ya. İkon gelsin, ikon. Hocam ikon gelsin. Aha Neymar. Hocam bir güzel bir oyuncu gelsin. Amin hocam. Hocam lütfen bir güzel beş yıldızlı e, bir futbolcu versen çok iyi seviniriz. Evet hocam. Hocam. Hocam gelsin hocam. Hocam gelsin. Hocam bu kadro bana lazım. Hocam. Bak çıktı. Çıktı iyiydi. Oo! Çıktı. Çıktı lan. Çıktı. Ne çıkıyor? Kim lan bu? Kim lan? Oo! Çıktı. Mikel. Evet. Şansımıza bakın beyler. beş yıldızlı çıktı hocam. Neymiş? Ha, Dele Alli'yi alalım. Eğer paramız yetiyorsa Dele Alli'ye. Dele Alli neredeydi? Şimdi onu bulmak lazım değil mi Dele Alli? Bu mu? Ratingi düşmüş galiba Dele Alli'nin. Ratingi aynen. Ya da Dele Alli bu kadar olamaz. Hiç yere kulüp takımları Avrupa, Türkiye Ligi, Beşiktaş, S B. Bu ne oğlum? Türkiye. Bu, bu ne biçim oyun ya? Oğlum ya arkadaşlar ya boş yapıyor Konami. Arada bir boşlukları oluyor. Neyse arkadaşlar biz bir tane daha top açalım. Paramız yetiyorsa. Evet şuradan bir güzel bir takım gelsin. Evet. Hadi arkadaşlar en iyisi gelsin. Bu ne oğlum? Ha.
O zaman bundan açacağız. Bundan. Beş yıldızım var ki benim. Neyse arkadaşlar. Şimdi maçımızı oynayalım. Beşiktaş kadrosuyla Weghorst var. Evet. Şunu alalım. Oha. Kimin hedefi? Var ya, ver ver seviyorsun. Şuradan bir ne seçelim? Mesela yok. Bir tane Lego seçelim. Oo, on bin G P iyi. On G P. Ay, on bin G P iyidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Maçımıza geçelim.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Beşiktaş versus e, Rak Beşiktaş versus Valladolid. Weghorst verdi. N'Koudou. Weghorst. Weghorst. Formalar. Formalar yakıyor formalar. Weghorst. Weghorst. Weghorst geçti aralarından Weghorst. Weghorst vurdu Weghorst. Weghorst! Gol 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 gol! Weghorst! Sen ne yapıyorsun Weghorst? Sen ne yapıyorsun? Oha! Bu nasıl bir gol? Beşiktaş iyi bir açılış yapıyor.
Goal! After four minutes is
Arkadaşlar yüzde yüz Weghorst en iyi futbolcu olacak.
number eleven.
Aga çok iyi Weghorst. Weghorst, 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 Weghorst sıyrılamıyor. Topu kaptırıyor Asensio'ya. Asensio dikledi topu galiba. Dikledi mi? Dikledi. Evet Wellington. Hadi yap oğlum. Rachid Ghezzal hadi. Rachid Ghezzal kap şu topu. Raşit. Atiba. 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 Ulan. Şu Weghorst'a bir verin ya.
Evet, verdi pasını. Weghorst. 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 Ya Weghorst. N'Koudou vurdu. İkinci. Weghorst ne yapıyorsun sen Weghorst? Weghorst. Weghorst delirdi arkadaşlar Weghorst. Weghorst delirdi. Weghorst sen delisin. Weghorst gol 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 gol. Weghorst atıyor. iki sıfır öne geçiliyor. Weghorst Beşiktaşlı oyuncu en iyisi.
Goal!
Gol gol gol.
After twenty-four minutes is
Weghorst deli. Weghorst deli arkadaşlar.
number eleven.
Weghorst delirmiş ya. Bir abdest almış da gelmiş çünkü. Birazcık ses kötü oldu. Donuyor arada bir ama. Şu Weghorst'a topu verin. Golü bulun. Aga çok yakından geçti ya. Az kalsın gol giriyordu. Atsaydım ya. Sıyırdı ya. Sıyırdı sıyırdı. Vegi A. Evet verdi. Topu az önce. Weghorst. Weghorst, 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 Weghorst. Hadi ya Gesson. Ver pası Weghorst'a. Weghorst. Weghorst. Rakiplerin arasından sıyrılıyor derken sıyrılamadı. Weghorst, Weghorst, Weghorst. Gol, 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 gol. Weghorst sen ne yapıyorsun Weghorst? Bu nasıl bir oyunculuk Weghorst? Delirmiş adam ya. Bir abdest olmuş da gelmiş adam. Weghorst. Arkadaşlar Weghorst Süper Lig'in en iyi oyuncusu, ben size söyleyeyim.
After thirty-five minutes is number eleven.
Evet Weghorst. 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 Weghorst vurdu. Weghorst! Gol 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 gol. Weghorst vuruyor, gol oluyor. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun? Cristiano Ronaldo musun sen? Weghorst. Cristiano Ronaldo bu kadar atamaz gol.
Weghorst. Ay oy ay ay oy.
After thirty-seven minutes is number eleven.
Evet, Enkudu. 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 En Weghorst. Weghorst gol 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 gol. Weghorst. Weghorst ne yapıyor arkadaşlar? Arkadaşlar. Vallahi Weghorst delirmiş ha. Aga Weghorst ne yapıyor ya? Weghorst ne yapıyor? Weghorst, Weghorst.
After forty-one minutes is number eleven.
Weghorst. Geldi Weghorst, Weghorst. Weghorst sıyrılamıyor. Rossi. Weghorst.
Two added minutes has been indicated.
Weghorst vur. Hayır. Hadi Enkudu. Weghorst, Weghorst, Weghorst gol gol gol. Artık sevinemiyorum. Weghorst ne yapıyorsun ya? Weghorst. Arkadaşlar Weghorst delirmiş. Valla e, Süper Lig'in en iyi oyuncusu, dünyanın en iyi. Arkadaşlar bu sene Weghorst size bir şey diyeyim mi? üç yüz gol atar, ben size söyleyeyim. Bu sene Weghorst gerçek Süper Lig gerçekte üç yüz gol atar bu sezon. Arkadaşlar oyuncu delirmiş. Tamam. Ulan, ulan, ulan. Sana bir şey diyeyim mi? Azıcık da alçaktan vursam gol oluyor. Azıcık da minnacık daha bassam o tuşa orta sahadan gol. Evet. Hayır, sızılar. Atiba verdi Weghorst, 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 Weghorst. Vurdu Weghorst. Weghorst ya, birazcık da sola atsan ne olur ya. Oradan atsan çok iyi gol olurdu bu arada Weghorst. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Rica ederim. Weghorst, Weghorst geldi Weghorst. Weghorst geldi. Weghorst geldi. Weghorst, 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 Weghorst ya. Erken vursaydın topa goldü. Neyse. altı sıfır yeniyoruz zaten. Rakip de zaten çıldırdı. Yeter diyor rakip.
Oğlum hadi tutsanıza. Ha, tamam.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Weghorst orta sahadan gol atarsın ya. Hadi vur, gol olsun hadi. Çok kötü bir şey. Arkadaşlar Weghorst'un galiba e, enerjisi düştü. Onun için birazcık kötüledi. Weghorst vuramadı. Weghorst. Weghorst geldi. Weghorst gol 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 gol. Cenk Weghorst. Yedinci golü. PES iki bin yirmi ikide toplam kariyerinde on dokuzuncu golü.
After seventy minutes is number eleven.
Evet, iki bin yirmi üç PES.
Substitutions taking place.
Meydan okuyorum. Hoydre meydan. Enkudu verdi pasını Weghorst'a. Weghorst geldi. yüzde yüz gol. Weghorst. Weghorst neden atıyorsun? Weghorst. Weghorst ya yapma ya, yapma yapma Weghorst. Weghorst. Neyse arkadaşlar ya.
Substitution in progress.
Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediyseniz çok teşekkür ederim sonuna kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Size çok teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Ee, görüşürüz. Bay bay.